Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda örgüye yeni başlayanların bile kaç farklı türde ip kullanarak kolaylıkla yapabileceği bu hırkanın yapımını anlatıyorum. Öncelikle bu modelde kullandığım iplerden bahsetmek istiyorum. Ben bu motifi yaparken toplamda 3 farklı tipte ip kullandım. Bir tanesi Vollen Yarn'ın Anatolia ipi. Bu ipin hem kırmızısını hem de şöyle krem rengisini kullandım. Ben bunu iki kat kullandım bu projede. Bir kırmızısını, bir şu şekilde krem rengisini kullandım. Merly ipini kullandım. Bu da böyle kadife ip değil aslında ama şöyle bir ip. Bir de yine Vollen Yarn'ın Platin serisini kullandım. Bu da pamuklu ve pullu bir ip. Şöyle açık olandan göstereyim. Şu şekilde pulları böyle çok aşırı sık değil, aşırı seyrek de değil. %100 pamuk olan iplerden. Aralarda da şöyle bronz rengi, tabi bu kahverengi olduğu için aralarındaki bronz rengi pulları var. Böyle karma birkaç farklı çeşit ipten oluşan bir motif yapmak istedim. Bu motiften de bir hırka olacak. Toplamda 16 tane bu motiften ihtiyacımız var. Motifin bitmiş halinin ölçüsü de 23 santimlik bir motif olmuş oluyor. Eğer siz bedeni büyütmek isterseniz 16 değil de daha fazla sıralı bir hırkada yapabilirsiniz. Hırkanın birleştirme kısmını yine kağıt üzerinde çizerek göstereceğim. Bu şekilde şöyle toplamda 7 sıradan oluşan bir motifimiz olmuş oluyor. Aslında bu klasik nene karesi motifi ama farklı cinste ipler olduğu için her bir sırada aradaki zincir sayısı ve şu trabzanların sayısı farklılaşabiliyor. Farklılaşması da gerekiyor. Birebir aynı şekilde yaparsak ip kalınlıkları birbirlerinden farklı olduğu için, mesela şunun kalınlığıyla bunun kalınlığı aynı olmadığı için her ikisini de örnek veriyorum 3 tane trabzan bir tane arada zincirle yaparsak model bu kadar böyle düzgün durmaz ve pot durur. Dolayısıyla ipin inceliğine ve kalınlığına göre bu tip böyle birden fazla çeşit ip kullanıyorsanız farklı kalınlıklarda ipin kalınlığına göre trabzan sayısını veya zincir sayısını da ayarlamanız gerekiyor. Şimdi ben bu modeli yaparken nasıl bir ölçüyle yaptım? Kaç tane trabzan, kaç tane zincir, nasıl yaptım bunu anlatacağım. Şimdi ilk olarak kırmızıyla başlıyorum. Ben bu ipleri, şu ipi şöyle iki kat kullanmayı tercih ettim. O yüzden iki yumağı birden açıp ikisinin de şöyle ortasından çıkardım. Siz bir içinden bir dışından çıkararak da bunu iki kat yapabilirsiniz veya işte doğrudan sarabilirsiniz ipi iki kat olarak. O şekilde de kullanabilirsiniz. Ben bu çalışmada 4 numara bir tığ tercih ettim. Çalışmaya sihirli halkayla başlıyorum. Sihirli halkayı bilmiyorsanız kanalımda yapılışı detaylıca mevcut. Sihirli halkanın içerisine 3 tane zincir çekiyorum.
Tığıma ipi bir kez doladım. Sihirli halkanın içine 2 tane daha ikili trabzan yapacağım. İlk başta çekmiş olduğumuz 3 tane zincir, bir tane ikili trabzan sayılıyor. 2 tane zincir çekiyorum. 3 tane ikili trabzan grubu yapacağım sihirli halkanın içine. 2, 3. 2 tane zincir çekiyorum. Yine 3 tane ikili trabzan grubu yapıyorum. Toplamda 4 tane ikili trabzan grubum olacak benim. Arada 2 tane zincir var. Bir üçlü grup daha yapıyorum. 1, 2, 3. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4 tane ikili trabzan grubum oldu. Bu 4 tane üçlü grubu yaptıktan sonra şöyle sihirli halkamı kapatıyorum. Arada 2 tane zincirli çekmiyorum. En sonuncuyu yaparken tığıma ipi doluyorum. İlk başta yapmış olduğum 3 tane zincirin tepesine batıyorum. İpimi çekiyorum ve bir tane tekli trabzan yapıyorum. Şimdi bitişi bu şekilde yapmamın sebebi, yani 2 zincir yapıp bağlanmamamın sebebi yine bu köşeden başlayacağım ve bitişin bu kadar böyle net görünmesini istemiyorum. Daha düzgün görünüyor bu şekilde. 2 tane zincirle bir üst sıraya çıkıyorum. Sihirli halkanın ortasını biraz daha sıkabilirim. Tığıma ipi doluyorum. Aynı boşluğa bir tane ikili trabzan, bir tane daha ikili trabzan. Şimdi burada ilk başta çekmiş olduğum bir tane, yani iki tane zincir, bir tane ikili trabzan sayılıyor. Yanına iki tane daha ikili trabzan yaptım. 2 tane zincir çekiyorum. Aynı boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Arada hiç zincir çekmiyorum. Diğer boşluğa geçiyorum. 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 3. Yine arada zincir çekmiyorum. Diğer boşluğa geçiyorum. 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde bakın. Sonuncu köşenin üstüne de 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, 3 tane ikili trabzan yapıp başlangıç noktama tekrar gelmiş olacağım. Şimdi burada başlangıç noktasına geldim. Burada hiç zincir çekmiyordum zaten aralarda. Doğrudan ilk başta yapmış olduğum 2 tane zincirin tepesine batıyorum. İpi çıkartıyorum ve kaydırma tekniğiyle bağlanıyorum. Bir tane zincirle ipimi sabitliyorum ve ipi keseceğim. İlk iki sırayı bu şekilde tamamlamış olduk. Kırmızı iple işim bitti şu anda. Şurayı biz tamamladık şu anda. Ben bütün motifleri aynı şekilde yaptım. Yani bütün motiflerin renk sıralamasını aynı yaptım. Siz farklı da yapabilirsiniz. Yani bir tanesini beyaz, bir tanesini kırmızı da başlayabilirsiniz motiflerini ama ben tamamı aynı olsun istedim. Şöyle ilk iki sırayı tamamlamış olduk. Başlangıç yaparken şöyle tığıma ipi doluyorum. Bir tane kilit zincirimi çekiyorum. Şöyle kilit zincirim varken tığıma ipi doluyorum.
Herhangi bir köşeye bağlanıyorum. Mesela şu köşeyi tercih ettim. Bu köşeye bağlanıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. 3 tane zincirle değil, doğrudan ikili trabzanla başlıyorum. Tığıma ipi doladım. Bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Bu sırayı, bu ip kalın olduğu için 2 tane ikili trabzan yapacağız. Bu alt sırada 3 tane ikili trabzan yapmıştık. Burada 2 tane ikili trabzan yapacağız. 2 tane zincir çekiyorum. 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Zaten burada görünmüyor çok net. Ben sadece sayıları söylemek istiyorum burada. Arada hiç zincir çekmiyorum. Sıradaki boşluğa 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Arada hiç zincir yok. Sıradaki boşluğa 2 tane ikili trabzan, 2 zincir, 2 tane ikili trabzan. Bu sırada aralarda hiç zincir yok. Köşelerde yine ikişer tane zincir var. Ve sadece 2 tane ikili trabzan çalışıyoruz. 3. trabzanı çalışmıyoruz. Bu sıra tamam bu şekilde olacak. Şimdi sıranın en sonuna kadar geldim. Yine aralarda zaten zincirim yoktu. Burada el yordamıyla bulmanız gerekiyor. Burada yine ilk başta yapmış olduğumuz trabzanın tepesine bağlanıyoruz. Yine ipimi kilitliyorum ve bu ipi kesiyorum. Bu şekilde görünüyor bakın. Şimdi bu ipi şöyle kenara alıyorum. Bu merliği yine en son sıranın, motifin en son sırasında tekrar kullanacağım. Şimdi pullu ipe geçiyorum. Yine tığıma ipimi dolayıp bir zincirle kilitledim. Tığıma ipi bir kez doluyorum. Yine herhangi bir köşeden, ben burayı seçtim, bağlanıp bir tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı boşluğa bir tane daha ikili trabzan, bir tane daha ikili trabzan. 2 tane zincir çekiyorum. Aynı boşluğa 3 tane ikili trabzan. Arada bir zincir var. Boşluğun içerisine, sıradaki boşluğun içerisine, iki, yani en alt, bir alt sırada yaptığım 2 tane trabzan grubunun arasına 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu sırada da 3 tane ikili trabzan, bir zincir, 3 tane ikili trabzan şeklinde çalışıyoruz. Bu sıranın tamamına. 1, 2, 3. Bir zincir çektim. Yine köşedeyim. Köşede de 3 tane ikili trabzan, 2, 3. 2 tane zincir çekiyorum. Aynı boşluğa, köşe boşluğuna 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Burası da bu şekilde görünüyor. Sıranın sonuna kadar şu aralara iki trabzanın arasına olacak şekilde, şöyle iki tane trabzan grubunun daha doğrusu arasına olacak şekilde ve köşeleri olacak şekilde sıranın sonuna kadar, yani başlangıç noktamıza kadar devam ediyoruz. Şimdi sıranın sonuna kadar bütün kenarları tamamladım. Şu şekilde 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, 3 tane ikili trabzan ve kenarlarda da 3 tane ikili trabzan, 1 zincir, 3 tane ikili trabzan olacak şekilde böyle tamamlamış oldum bütün kenarları. Şimdi krem rengiyle devam edeceğiz. Artık bu pullu iple işim kalmadı. Yani bundan çok az kullandım. Ama böyle şöyle motif tamamlandığında şöyle ışıltı katsın istedim. Şimdi krem rengi iple devam edeceğiz. Krem rengi ipten de 2 sıra öreceğiz. Şimdi yine tığıma ipi bir kez doluyorum. İpimi kilitliyorum. Bir tane tığımın üzerine ip aldım ve yine herhangi bir köşeden şöyle başlıyorum. Battım, bir tane ikili trabzan yaptım. 2 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Köşedeyim. 2 tane zincir çekiyorum. Aynı boşluğa 3 tane ikili trabzan ve köşemi oluşturuyorum. Köşeler bu sırada 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, 3 tane ikili trabzandan oluşuyor. Arada hiç zincir çekmiyorum. Bütün bir alt sıradaki trabzan gruplarının arasına 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Aralarda hiç zincir çekmiyorum. Çünkü bu ip diğer ipe nazaran daha kalın olduğu için dengeyi bu şekilde kurmuş oluyoruz. Alt tarafta 3 tane ikili trabzan, aralarda birer tane zincir çektim. Yine köşedeyim, 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu sırada böyle görünecek. Bu sırada da yine başlangıç noktasına gelene kadar aynı şekilde çalışıyoruz. Şimdi sıranın en sonuna geldim. Yine ilk başta yapmış olduğum bir tane trabzanın tepesine bağlanıyorum. İpimi kaydırıyorum. Şimdi ipimi kaydırdığım yerden 3 tane zincir çektim. Aynı boşluğa batıyorum. 2 tane daha ikili trabzan yapıyorum yanına. Bu başta çektiğim 3 tane zincir, bir tane ikili trabzan sayıldı. Arada zincir çekmiyorum. Tığıma ipi doluyorum. Yine köşedeyim. Bir sıra daha krem rengi gideceğiz. Şuradaki şu krem renginin ikinci sırasını yapıyoruz şu an. Bir sıra daha bir alt sırada yaptığımızın birebir aynısıyla gideceğiz. 2 tane zincir köşede, 3 tane ikili trabzan. Aralarda hiç zincir çekmiyoruz yine bu sırada da. Birebir bir alt sıranın aynısı olacak. Bu şekilde. Şimdi bu sırayı da tamamladım. Krem rengi ipimi kesiyorum. Krem rengi iple de bu motif için bir işim kalmadı.
Şöyle. Şimdi son sırayı tekrar Merly ile öreceğiz. Bu sırada da yine ikili trabzanlar, ikişerli gruplar yapacağız. İkişerli ikili trabzan grupları yapacağız. Tığıma ipimi şöyle kilitledim. Bir tane aldım. Herhangi bir köşeden başlıyorum yine. Bir tane ikili trabzan yapıyorum başlangıç olarak. Bir tane daha ikili trabzan. İki zincir köşedeyim. Aynı boşluğa iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi bu diğer şuradaki ördüğümden biraz daha farklı. En son sıra olduğu için ve daha büyük bir alan olduğu için. Bir tane zincir çekiyorum. İki tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir. Aralarda bir zincir var. İkili trabzanlar yapıyorum. İkişerli gruplar halinde. İki tane ikili trabzan. Arada bir zincir. Bir sonraki boşluğa geçtim. Bir, iki tane ikili trabzan. Arada bir zincir, iki tane ikili trabzan. Köşede de yine iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bu iple çalışırken sayıları iyi takip etmeniz gerekiyor. Çünkü ne yapmıştım, iki tane ikili trabzan mı yaptım, arada bir zincir mi yaptım diye şu alt sıradaki ip kadar net görünmediği için böyle takip etmeniz gerekiyor. Arada bir fazlalık ya da eksiklik olursa bunu alt sıralardaki diğer ipler kadar rahat fark edemiyorsunuz. Ama onlarda da bu pofudukluğu alamıyoruz tabii. Hani bunun da ayrı bir havası oluyor bu ipi kullanmanın da. Şimdi sıranın sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi motifi tamamladım ve bloklamasını yaptım. Şimdi bu motiflerde bloklama çok önemli. Eğer bir blok tahtanız yoksa şöyle şu şekilde şöyle gerdirip bir yere böyle dört tarafından gerdirip iğneleyebilirsiniz. Bir işte havlunun arasına yine böyle serebilirsiniz. Biraz ıslatırsanız daha iyi olur. Bu motiflerde bloklama çok önemli. Motif bloklandıktan sonra az önce verdiğim santime ulaşmış oluyor zaten. Hani bloklamadan önce bundan böyle 1 santim falan daha kısa olmuş oluyor. Şöyle 23 santim, bloklamadan önce de 22 santim falan olmuş oluyor. Şimdi toplamda 16 tane bir motiften ihtiyacımız var. Şimdi ihtiyacımız olan 16 tane motifi tamamladıktan sonra bu şekilde yerleştiriyoruz. Motifleri bu şekilde şöyle terslerinden yerleştiriyoruz. Diyelim ki bu bir ve ikinci motif olsun. Şöyle terslerinden düz bir zemine yerleştiriyoruz şunu yaparken. Ben bunu tığla değil dikişle birleştirmeyi tercih ettim.
Daha düzgün görünüyor ve işte şuradaki zaten kabarık bir iple bitirdiğim için dikişle daha kolay geldi bana. Şu kısmı, şu 5-6 ile 11-12'nin arasındaki kısmı tamamını birleştirmiyoruz. Burada şu koldan itibaren gelen kısmı şöyle birleştiriyoruz. Buranın yarısını birleştiriyoruz. Çünkü yaka açıklığı olsun istiyorum ben burada. Yine şuradan gelen kısmını da şöyle yarısını birleştiriyoruz. Yani şuradaki kalan kısım, şurada çizdiğim ve şurası, bu kısımları açık bırakıyoruz, birleştirmiyoruz. Yine bütün motifleri böyle şöyle şuralarını, şuralarını, şuralarını birleştiriyoruz. Sonrasında bu birleştirme tamamlandıktan sonra, yani yerde bu şekilde durduktan sonra şu 1 ile 2. motifi 15 ve 16. motifin olduğu yere katlıyoruz. Yani burada rakamları bilerek üzerlerine yazdım ki düzgün anlatabileyim diye. Katlıyoruz. Şuralar benim kollarım. Şunlar kollar. Ondan sonra burası da kol. Şu 1 ile 2 artık benim ön tarafım olmuş olacak. Şimdi 1 ile 2'yi katlıyorum. Katladıktan sonra şunu şuna, şunu da şuna, bu yan taraflarından dikiyorum. Zaten burayı katladıktan sonra kolum ikiye katlanmış olacak. Kolun altta kalan kısmını da dikeceğim ve hırkam tamamlanmış olacak taslak hali. Ben daha sonrasında önüne iki sıra daha şu yine şu iple, şu merli ipiyle iki sıra daha böyle ön pervaz geçmeyi düşünüyorum. Onu tamamlandıktan sonra karar vereceğim. Bu arada sadece şöyle 8 tane motif yaparsanız, yani şu yan tarafları yapmazsanız da bu bir yelek olur. Böyle hani kabarık çanki bir yelekse yapmak isterseniz bu şekilde de şu kolları yapmadan da bırakabilirsiniz motifi. Şimdi bir kısmını birleştireceğim. Kollara kadar yapacağım. Bu yelek formunu vereceğim. Yelek formunu verdikten sonra kol birleştirme kısmının için tekrardan göstereceğim. Şimdi ben modeli yelek formunda şöyle birleştirdim. Bakın. Şu aralardan boşluk bırakacaksınız ya, bir kısmını dikmeyeceksiniz dediğim kısım var ya, şurasıydı. Şurası. Ben buradan toplamda kaç santim boşluk bıraktım? Şöyle 10 santim kadar bir boşluk bıraktım her iki taraftan da. Bu benim şöyle yaka açıklığım olmuş oldu. Şöyle dursun istedim. Bunu bu şekilde yaparsanız dediğim gibi bu bir yelek olmuş olur. Şu alt kısımdan da şu alt kısmı diktim. Şu kol açıklığı kaldı. Yine böyle bu tarafta da kaldı.
Bunu böyle tersten diktiğimiz için ön yüzünde herhangi bir dikiş görüntüsü olmuyor. Tabii şu ipleri falan temizleyeceğim. İp kısmı içerisi temizlenecek daha. Ama genel olarak böyle hani yelek olarak da kullanmak isteyen olursa yelek olarak da bu şekilde duruyor. Onu göstermek istedim. İsterseniz önden şöyle bir bağcık yapabilirsiniz. Ben ön kısmına, bu biraz 36 bedene göre oldu şu ölçüler. Aslında 38 bedene de uyumlu ama hani ben biraz daha salaş dursun istediğim için şu ön kısmına giydikten sonra bunu da daha net anlayabilirsiniz. Şu ön kısmına bir sıra buraya, bir sıra da buraya, belki de ikişer sıra olur bilmiyorum. Şöyle şu ipten ikişer sıra daha trabzan sırası geçeceğim. Ben modelin dikişlerini ve her şeyini tamamladım. Güncel görüntüsünü göstereceğim. Kağıt üzerinde gösterdiğim şekilde dikişlerini yaptım. Şu dikişlerini yaparken şu boyun kısmında şöyle 3 tane trabzan grubunu boş bıraktım. Bu boş bıraktığım grup ne kadarlık bir ölçü onu söyleyeyim. Şöyle şuradan alıyorum. 10 santim kadar buradan boşluk bıraktım. Zaten bunu kağıt üstünde de söylemiştim. Şimdi ben dikişleri tamamladıktan sonra şu omuz kısmından, bu taraftaki omuz kısmından da aynı şekilde yaptım dikişini. Dikişini tamamladıktan sonra şu ön kısmına, şu ön pervaz kısmına 2 sıra daha ikili trabzan grupları geçtim. Burada farklı hiçbir şey yapmadığım için burayı ekstra göstermedim. Yani burayı ayrıca dikişleri yaparken tamamladım. Zaten bu ipten de çok anlaşılmıyor ya nasıl olduğu. Sadece şuradan yani şurası son sıramdı zaten. Buradan itibaren 1-2 sıra daha ikili trabzan grupları yaptım. Aralarda bir zincir ve her boşluğun içerisinde 2 tane ikili trabzan grubu. Siz bunu yapmayabilirsiniz hani bedeninize göre ama ben böyle ön kısmı birazcık kaslı gibi geldi. O yüzden 2 sıra geçmek istedim. Kol dikişleri de yine bu şekilde tamamladım. Kolun ucuna hiçbir şey yapmadım. Bu ip zaten böyle pofuduk bir ip olduğu için herhangi bir işte yamuk görünüm falan olmuyor. Bir ekstra bir kola bir şey geçmeniz gerekmiyor. Sadece etek ucuna şu birleşim noktalarında yine kasma yapmasın diye etek ucuna da bir sıra, şu pervazda 2 sıra geçmiştim. Şu ön tarafta burada 2 sıra geçmiştim. Etek ucuna da sadece bir sıra bel tarafına yani ikili trabzan grupları geçtim. Son ölçülerini söyleyeyim. En son ölçüleri nereye geldi bu hırkanın onu söyleyeyim. Böyle aslında biraz blazer ceket gibi de oldu bu. Şöyle eni hırkamın 45 santim kadar bir eni oldu. Boyu da yine 45 santim, 46 santim kadar da boyu oldu.
Kol uzunluğunu söyleyeyim. Kol uzunluğu omuzdan itibaren yine 45 santim kadar bir kol uzunluğu oldu. Burada zaten farklılaşmasını beklemeyiz. Yani hep aynı ebatta motiften oluştuğu için. Ben bu modeli yaparken şuradaki şu pofuduk olan ipten toplamda 4 tane kullandım. Şu krem renginden, krem rengini 2 kat yaptım biliyorsunuz. Bundan 2 kat yaptığım için toplamda 4 yumak açtım. Ama ilk açtığım ikili yumak tamamen bitti. İkinci açtığım ikili yumak tamamen bitmedi. Şu ortasındaki pullu ipten 50 gramlık yumaklardı bunlar. Bu 50 gramlık yumaklardan 2 tane kullandım ben. Yine ikincisi tam bitmedi ama yani bir tane de yeterli gelmezdi. Şu ortasındaki kırmızıdan da yine bu kırmızıyı da 2 kat kullandım. Bundan da 2 kat kullandığım için 2 tane yumağı açtım ama 2 tane yumağın yarısı bitti. Yani aslında bir yumak gitti diyebilirim. Tek kat kullanacaksanız ama 2 kat kullanacaksanız bundan 2 tane ihtiyacınız olur. Genel olarak bu şekilde. Bu modelde nasıl beden büyütürsünüz veya küçültürsünüz onu da anlatayım. Bu modelin bedenini büyütmek isterseniz motiflerin boylarını büyütmeniz gerekir. Yani bir motif 22-23 santimden oluşuyor şu an. Benim yaptığım sıra sayısı, benim kullandığım ip ve benim kullandığım tığ numarasıyla. Eğer işte siz daha geniş bir beden isterseniz bu motifi boyutunu büyütmeniz gerekir. Yani bir omuzdan diğer omuza kadar ölçüp kendinizi bir omuzunuzdan diğer omuzunuza ölçüp veya yapacağınız bedeni bunu ikiye bölerek ulaşmanız gereken motif ebatını bulabilirsiniz. Örnek veriyorum işte 60 santimse bir omuzdan diğer omuza olmasını istediğiniz genişlik, o zaman 30 santimlik bir motif elde etmeniz gerekir. Yani işte bu motifteki sıra sayılarını toplamda işte şu an 23 santimse 30 santim olana kadar şöyle yaklaşık 3 sıra kadar daha arttırmaya ihtiyacınız olur. Bu modeli bozmadan beden büyütmenin en kolay yolu bu. Yine beden küçültmek isterseniz de bu kadar sıra sayısı değil de daha az sıra sayısı, daha küçük bir motif yapabilirsiniz. Hani buradaki iki tane kullanmazsınız da krem rengini tek kullanırsınız veya şu başlangıçtaki kırmızıyı iki değil de tek kullanabilirsiniz. Veya işte bu kadar fazla renk kullanmazsınız ama bu kadar çeşitli ipi bir arada kullandığınız zaman da gerçekten modele ayrı bir hava katıyor. Dediğim gibi modeli küçültmek ya da büyütmek isterseniz motifi küçültüp büyütebilirsiniz. Genel olarak bu şekilde. Duruşu da bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar dilerim. Bitmiş ürünlerinizi benimle Instagram üzerinden de paylaşabilirsiniz. Bu videoların devamlılığı için beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.